Adıyaman'da 70 yaşlarındaki adam yol kenarında ölü halde bulundu. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Merkez Karapınar Mahallesi, Karapınar Mezarlığı yakınlarında bulunan Gültepe Kümeevleri yolu kenarında Yusuf Limon isimli kişinin hareketsiz yattığını gören vatandaşlar 112 acil sağlık ekiplerine bilgi verdi. Kısa sürede olay yerine polis ekipleriyle sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler Yusuf Limon'un cenazesinde ve olay yerinde incelemelerde bulundu. Yusuf Limon'un cenazesi yapılan incelemelerin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yusuf Limon'un kesin ölüm nedeni yapılacak olan araştırmaların tamamlanması sonrası belirleneceği öğrenildi.
Biz yollara gir abi. Tamam. Sen gel, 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 gel sen gel. Bulama gel akşam.